Evet. Ve e, Halil amca ile eşi bizi çok harika ağırladı ve böyle bir çalışmada bahçemizi e, kullanmanız bize mutluluk verir, onur verir dedi. Ve biz bahçeden Gönül hocamıza çıkarken e, değerli eşi dedi ki bu kadar çok bitki içerisinde benim en çok sevdiğim bitki küpeli dedi. Ben de güldüm, dedim ki evet tahmin ettim. Kapının girişinde en geniş alanı küpeli alıyor. O kadar çok sukulentler var, kaktüs çeşitleri var. Şimdi sizin için e, teyzemiz Şadiye Hanım küpeliden koparınca Halil amca eşine baktı.
Şadiye Hanım.
İnanmıyorum, küpeliyi kopardı diyor.
Evet.
Ama sizin için değer yani.
Yani siz o kadar kıymetlisiniz ki.
Hayır, çocuklara feda olsun.
Başkası olsa izin vermeyecek Halil amca ona
<laughs>
Kesinlikle çiçeğime
göre.
Evet, hayır,
dokununca böyle tir tir titriyorum
Evet.
çocuklarımıza feda olsun.
Aynı
zaten.
Nedir?
annemin psikolojisi. O
Bak
Olsun, çok
da
bu da
güzel.
küpeli hastasıydı.
çarkıfelek.
Bu nedir öğretmenim?
Çocuklarımıza feda olsun.
Çarkıfelek.
Onu anlatacağım ee, biraz sonra.
Çarkıfelek.
Kokusu çok güzel.
Şimdi bu çok kıymetli küpeliyi e, kendisi kopardı.
Çok. Oo. Yüce Rabbim ne kadar güzel bir çiçek.
Ben koparmadım. Zarar vermeden böyle küpe ne demek?
Oğuz sadece kokla.
Nasıl, neden küpeli diyorlar?
Aa evet. Güle benziyor.
Dalında böyle kiraz gibi açmış, koyu pembe, açık pembe ve bir salkım küpe gibi şekli olduğu için küpeli deniyor. Dalından tutup altından çiçeğine dokunmanızı istiyorum. Yekta'dan başlıyorum.
Bu asitli.
Şöyle çekelim.
Nidacığım, sağ elinle dalını tut, sol elinle böyle bir küpem olsa nasıl olurdu diye incele. Herhalde kız çocukları bu çiçeğe daha çok ilgi duyacak.
Hocam mesela benim kulağımda var.
Ama o sallanan küpe değil. Bu biraz sonra senin küpeyle o küpe arasındaki farkı göreceksin.
Bardağı kime verelim?
Evet, e, Nida Şevval'e ver. Yerine geçer misin? O çok özel olduğu için ona dokunmak istemiyorum.
Benim baston mu açılır seninki mi?
Evet. Şevval ne kadar hoş değil mi? Bak bu açmamış hali, bu açmış hali. Küpe olarak da e, düşünsek muhteşem olur. Evet.
Yanında.
İrem, e, Kerim dokunacak mısın?
Evet, bir dakika bastığını kapatıyorum.
Hızlı. O kadar çok bitkimiz var ki verdiğim bitki örneklerini hızlı hızlı incelerseniz bizim için çok iyi olur.
Hiç köpeğe benzer bir yanı yok.
Ee, Elif Hocam,
He, şimdi anlaşıldı neden.
yaklaşık bir otuz saniyelik anlatır mısınız?
Küpeli mi?
Aha.
Ama çok özel.
Yok, hayır, hayır. Çok güzel. Genel bilgi olarak kameraya.
Bir dakika hocam. Buket Hanım, şu küpeliyi alabilir miyim? Çiçekleri her rengi var. Elimizdeki açık pembe ve koyu pembe. Kapının sağında ve solunda kırmızısı var.
Kim var yanına? Kamera verin.
Şeklinden dolayı küpeli denir bu çiçeğe.
Ah. Tamam.
Bu kadar çok bitkinin içerisinde değerli ablamızın en kıymetli çiçeği olduğu için öğrencilerimiz için kopardı, incelesinler, öğrensinler dedi. Şekli küpeye benziyor, sallanan küpe.
Teşekkür ederim. Çocuklar olursanız Şirinler de sizi görebilir, tamam mı?
Çıkartamam.
Size hep e, tiyatro çalışmalarında anlattığımız...
Ben onlar için ama sadece onlar için böğürtlen bulabildim.
Oo süper. E, tiyatro çalışmalarında hep diyorduk ya ve şarkımızda da adı geçiyordu ya.
Yavaş. Dikkat et.
Kokladım.
Dere, derinliğe gerek var mı acaba?
Hiç mi?
Ben ben ben.
O zaman bugün bir ilki yaşıyoruz. Kırlarda yuvarlanıyoruz.
Ben orman...
Nasıl?
Dağdan aşağı
Saçmalama Osman. Gökten abi.
<coughs> Ha canım.
Ben var ya rampadan yuvarlanacağım.
Ben orman bu belki Adana'da bazı denizlere yakın ormanlar vardır.
Rampadan böyle
Orada biraz yuvarlanmışlığım vardır ama.
Hayır hayır, yok yok, onu demedim.
Abi ormanda değil.
Ben
olmaz.
Orman farklı, burası farklı. Ee, şey Elif Hocam.
Geldim hocam.
Estağfurullah.
Güzel. Şimdi bakın, e, çok dağılmayalım. Lütfen kendi aranızda konuşmayın. Bende kalın. Bakın o kadar değerli ki şimdi şu anda bulunduğumuz bahçe. Bütün bitkileri size tanıtmak istiyorum. Bitkileri öğrenmenizi istiyorum. Dokunmanızı istiyorum.
Hem böcek.
Ee, elimdeki bitki az önce Zübeyde öğretmenimin size koklatmış olduğu bitki. Peki sadece kokladınız. Dokundunuz mu?
Yok. Ben Ben ne dokundum ne de kokladım.
Şimdi rica edeceğim Halil amcadan bu çiçekten açmış iki tane daha varsa getireceğiz. Neden dokunmanızı istiyorum bu çiçeğe? Çünkü bizim kültürümüzde bu çiçek gençler saat çiçeği. Saatin içerisinde rakamlar var, akrep var, yelkovan var ve bize o saati bildiriyor. Sizin kolunuzdaki gibi otomatik saat yoktu bizim zamanımızda. Duvar saatimiz vardı gençler. Ve biz duvar saatimizde rakamları, saatleri öğrenirken gerçekten çok zorlanıyorduk çocukken. Bu saat, yani bu saat çiçeğini benzetme sebebimiz gerçekten tipik bir kol saati ya da duvar saatine benziyor. Şimdi kokusunu öğrendiniz. Biraz sonra çiçekler geliyor. Grup grup size çiçekleri vereceğim. Ve elle çok teşekkür ederim.
WhatsApp grup aramasın.
Evet, anında bakın hizmette sınır yok. Halil amcamızla eşi getiriyor her şeyi bize sağ olsun. Şimdi beş aylı gruplar halinde bir çiçek vereceğim. Ve bu çiçeğe dokunun gençler. Neden dokunun biliyor musunuz?
Hocam.
Biyoloji dersinde çiçeklerin taç yaprakları vardır, çanak yaprakları vardır, dişicik tepesi vardır, polenleri vardır. İşte bunlar da bunları hissedin istiyorum. Evet, bu bankta oturan kümeye verdim. Dokun, çiçeğe dokun, yaprağına dokun, dalına dokun. Bu banktaki kümeye Ömer'e verdim.
Yavaş yavaş. Çok fazla sıkmadan.
Ömer'e verdim.
Yelkovan gibi olan şeyleri hisset.
Ömer'e verdim.
Ee, bu banktaki e, Oğuzcan'a verdim. Oğuzcan sonra arkadaşlarına veriyorsun. Bir küme, bir kümemiz kaldı. Buradaki çiçek de oraya geldi, oraya verdim. Tamam mı? Size kalmadı. Şimdi gelecek orada. Pasiflora nedir? Gençler, sabah Hakan öğretmeniniz de Buket öğretmeniniz ısırgan otunu anlattı ya. Pasiflora çok tehlikeli. Niye elinize aldınız onu?
Olsun.
Çok tehlikeli.
Neden?
Neden tehlikeli? Isırdı mı elini?
Kan oluyor.
Ömer, inceledin mi?
Evet.
Evet. Isırdı mı elini?
Hayır.
Neden
O ısırgan otu muydu?
Hayır.
Ben alacağım.
Niye? Dokun üstüne. Bir şey şaka yaptı Allah Allah.
Hocam
O madem ki tehlikeli, az önce Zübeyde öğretmenin niye koklattı onu?
Ben almayacağım.
Gençler, bitkilerden korkmayın.
Bekle Osman da.
Bitkiler bizim en iyi dostlarımız gençler.
ama.
Peki pasiflora neden tehlikeli gençler?
Ver bana. Yavaş, yavaş.
Neden tehlikeli olabilir?
Altay Sıkma sakın abla üstündekini.
Isırgan otunu sabah dedik ki elimizi kaşındırır diye tehlikeli dedi. E peki pasiflora neden tehlikeli olur? Kokladınız, dokundunuz, saat dedik. Pasiflora uyuşturucu ham maddesi gençler.
Şey, kenevirden bahsediyorsunuz.
E, o zaman kenevir derdim sana.
Kenevir değil.
Her, her uyuşturucu madde deyince kenevir mi aklıma gelecek, haşhaş mı aklıma gelecek?
Ben diyecektim, siz tam ağzımdaki kelimeyi söylediniz hocam, ben haşhaş diyecektim.
Evet. Her zaman bitkiler bize şifa kaynağı değildir gençler. Bazen bitkiler evet doğada, ekosistemde, döngüde bir başka canlı için şifa kaynağıdır, toprak için şifa kaynağıdır ama bizim için şifa kaynağı olmayabilir. Uyuşturucu ham maddesi olarak kullanıldığı için inceledin mi oğlum? Evet.
Anne, anne, anne.
Ha, İrem almadın mı?
Ben de almadım.
Pardon. Dur sana gelecek.
Nasıl yani uyuşturucu maddesi?
Onlardan e, Rümeysa'cığım incelememiz
Pasiflora var mı burada?
Ha, tamam.
Evdeki pasiflora işte.
Evet. Yeter Yaz inceledin mi?
Oha.
Sen inceledin mi?
Uyuşturucu mu?
Ee, Şevval inceledin mi? Al kızım. Hiç hoşlanmadın mı? Yeter. Eğlenceli bir çiçek.
Çok değişik ve çok güzel.
Biliyorum. Hepsini alıyorum. Hepsini alıyorum.
Bir kısmını. Şu pasiflorayı almadım özellikle.
Tamam, tamam. İyi yapmışsın.
Evet.
Okul bahçelerinde pasiflora yetiştirmek yasaktır gençler.
Ne Osman?
Ee, uyuşturucu olduğundan dolayı e, bizim iki yüz beş tür bitkilerimiz arasında pasiflora yoktur.
Bunu baktık. Tamam, herkes herkese baktım. Elif öğretmenim.
Efendim?
Gezdi herkese bu.
Tamam. İrem, sen de.
Ee, lila, e, ortası beyaz, açık lila, e, ortası beyaz, merkezi mor, mor, yukarısı mor ve sarı.
Ben de.
Kaçıncı bitkideyiz Rümeysa? Rümeysa, kaçıncı bitkideyiz?
Hocam.
Üç diyor.
Üç.
Üç diyor.
Ben hala.